Merhaba arkadaşlar, Benim Hocam Ortaokul kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay Hoca. Bugünkü videomuzda Maarif Kongresi ve Tekâlif-i Millîye Emirlerini anlatıyor olacağım. Sayfa yirmi sekizi açın, vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, Maarif Kongresi yani Eğitim Kongresi savaşın, milli mücadelenin en çetin olduğu zamanlarda gerçekleştirildi. Bu Mustafa Kemal'in eğitime ne kadar önem verdiğinin önemli bir göstergesidir. Çünkü Kütahya-Eskişehir Savaşları Türk ordusu için çok zorlu bir savaştı ve bu savaşlar sürerken Mustafa Kemal Paşa cepheden kalkıp bu kongreye katılacak. Detayları şimdi sizlere anlatayım. Başlangıçta da belirttiğim gibi Mustafa Kemal Paşa bağımsızlık mücadelesinin en zorlu döneminde de eğitime büyük bir önem verdi. Ankara'da bir Maarif Kongresi'nin toplanmasını istedi. Kongre Kütahya-Eskişehir muharebeleri sırasında ve Yunan kuvvetlerinin Ankara'ya yaklaştığı sırada gerçekleştirildi. Öyle ki Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey savaş nedeniyle kongrenin ertelenmesi gerektiğini önerdi fakat Mustafa Kemal Paşa düşmana karşı yapılan savaş kadar cehalete karşı yapılan savaşın da çok önemli olduğunun bilincindeydi. Bu nedenle bu kongre ertelenmedi. Nerede, nasıl, neler oldu diye hemen bahsedeyim arkadaşlar. on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde Ankara Erkek Muallim Mektebi'nde kongre açıldı. Amaç okul ve öğrenci sayısını tespit etmek, ülkemizin eğitimini planlayıp milli ve çağdaş hale getirmekti. Türkiye genelinden yüz seksenden fazla öğretmen, okul müdürü ve eğitimci bu kongreye katıldı. Açılışı Mustafa Kemal Paşa cepheden gelerek yaptı bu açılışı ve milli bilinçle eğitim yapılmasının önemine değindi. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde kongre tamamlandı. Yeni Türk Devleti'nin eğitime verdiği önem vurgulandı ve sonuç olarak eğitim politikalarının milli, akılcı, bilimsel ve çağdaş eğitim esaslarına göre yapılması kararlaştırıldı. Benim notum kısmına hızlı bir bakış atalım. Maarif, bilgi, kültür, öğretim ve eğitim anlamlarına gelir. Bu kongrenin savaş gibi olağanüstü bir dönemde yapılması Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemin bir kanıtıdır. Kongrenin açılışını bizzat cepheden gelerek Mustafa Kemal Paşa yaptı. Ve bu kongrede arkadaşlar Türk eğitim sisteminin akılcı, bilimsel ve milli temeller üzerine kurulması kararlaştırıldı. Maarif Kongresi'nde eğitimde eski usul ve kuralların yerine çağdaş yöntemlerin getirilmesi vurgulandı. Maarif Kongresi ile Türk milletine milli mücadelenin zaferle sonuçlanacağına dair umut verilmiş oldu. Tekâlif-i Millîye Emirleri. Hatırlayın, Kütahya Eskişehir savaşlarından sonra Mustafa Kemal Paşa sorumluluğu kendisine almıştı. Ordunun başına geçti fakat ordumuz Yunan kuvvetleri karşısında asker sayısı bakımından, teçhizat bakımından Malzeme bakımından zayıf durumda, daha geride. Bu nedenle Mustafa Kemal Paşa başkomutanlık yetkilerini kullanarak Tekâlif-i Millîye emirlerini yayınladı. Bu emirlerle arkadaşlar ordumuzun ihtiyaçları halktan karşılanacak. Peki nereden karşılanabilirdi başka diyecek olursanız başka devletlerden destek isteyebilirsin ama bu bağımsızlığın için çok tehlikeli bir durum yaratır. Bu nedenle milleti, milletin azim ve kararı kurtaracaktır düsturuyla Tekâlif-i Millîye Emirleri yayınlandı. Bu emirlerin uygulanması için her ilçede birer komisyon kuruldu. Emirlerin uygulanmasında karşılaşılabilecek hukuki sorunları aşabilmek adına bazı illerde istiklal mahkemeleri kuruldu. Türk milleti vatanı için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı ve milli dayanışmaya muazzam bir örnek gösterdi. Dünyada neredeyse eşi benzeri olmayan bir dayanışma örneği gösterdi Türk milleti. Tekâlif-i Millîye emirlerinden bazıları şunlardır. Giyim amacıyla her ev bir kat çamaşır, bir çift çorap ve çarık hazırlayıp komisyona verecek. Mali, iktisadi yani ekonomik bakımdansa tüccar ve halk belirli malların yüzde kırkına el konulmak üzere katkıda bulunacaklar. Taşıtı olanlar ayda bir kez yüz kilometrelik mesafeye ücretsiz olarak askeri nakliye hizmetinde bulunacaklar. Halk savaşa elverişli olan tüm silahını üç gün içerisinde komisyona teslim edecek. Buğday, un, arpa, fasulye, nohut, şeker ve yağın yüzde kırkına ödemesi sonra yapılmak üzere el konulacaktır. Bu sayede de gıda ihtiyacı karşılanmış oldu. Benim notum kısmına bakış atalım. Tekâlif-i Millîye Emirleri Sakarya Savaşı öncesinde ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yayımlandı. Bu emirleri arkadaşlar meclisin yetkilerini kendisine toplamış olan Mustafa Kemal Paşa yayımladı. Halkın bu emirlere uyması vatanseverlik, milli birlik, beraberlik, dayanışma ve fedakarlığın çok güzel bir örneğidir. Mustafa Kemal'in Başkomutanlık Kanunu ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin güçlerini kullanmasına örnekler olarak şunları verebiliriz. Yasama olarak Tekâlif-i Millîye Emirlerini çıkarması, yürütme olarak Tekâlif-i Millîye Emirlerini uygulayacak olan komisyonlar kurması ve yargı kısmındaysa emirlerin uygulanması için istiklal mahkemelerini görevlendirmesi meclisin yetkilerini kullandığını gösteren durumlardır. Bu videoda size iki şeyden bahsettim. Biri Maarif Kongresi'ydi. Mustafa Kemal'in eğitime ne kadar önem verdiğini gösteriyordu. Milli, çağdaş ve akılcı bir eğitim sistemine geçileceğinin bir göstergesiydi. Tekâlif-i Millîye Emirleri ise arkadaşlar milli mücadelede halkın desteğiyle kurtuluşumuzu sağlayabilmemiz için yayımlanmış önemli kararlardı. Mustafa Kemal bu kararları yayımlamıştı. Böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tabii ki de unutmadan Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı, bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.